Evet, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Videonun başından da anladığınız gibi sizlerle bugün sağlam bir oyuncu laptopunu inceliyoruz. Casper Excalibur G dokuz yüz yirmi modeline gelin yakından bakalım. Şimdi videoya başlamadan önce bu dizüstü bilgisayar kimlere hitap ediyor bunu bilmemiz gerekiyor. Aslında birçok kesime hitap ediyor. yedi yirmi dört oyun oynuyorum derseniz bu arkadaşın içerisinde bulunan işlemci ve ekran kartı buna müsaade ediyor. İstediğiniz her oyunu kasma donma olmadan yüksek F P S'lerde oynayabileceksiniz. Gerekli olan tüm testleri yaptım. Ekran kartı ve işlemcinin maksimum ne kadar ısındığını bütün testlerle karşınıza çıkaracağım. Hiç merak etmeyin. Ben bu videoyu çektiğim tarihlerde bir fiyat henüz karşıma gelmemişti arkadaşlar. İnternet sitesinde de yazmıyordu. Ancak açıklamalar kısmına bıraktığım link üzerinden bu dizüstü bilgisayarın fiyatını kontrol edebilirsiniz. Peki kutu içeriği? Casper Excalibur G dokuz yüz yirmi modeli sizleri bu şekilde bir kutuyla karşılıyor ve içerisinden bir adet adaptörümüz ve dizüstü bilgisayarımızın kendisi çıkıyor. Oldukça sağlam paketlenmiş güzel bir kutu içeriğiyle bizleri karşıladığını belirtmek istiyorum. Şimdi ilk olarak G dokuz yüz yirmi modeli Excalibur'un yeni lanse ettiği ve ürün ailesinin en zirvesinde konumlandırdığı üst seviye oyun ve profesyonel performans bilgisayarı arkadaşlar. İster mimar olun, tasarımcı olun, bir kurgucu olun veya e-spor düzeyinde bir oyuncu olun. Bu oyuncu laptopu sizlere tüm ihtiyacınızı verebiliyor. Şimdi gelin bir tasarımla başlayalım. İlk olarak ekran tam on altı inç boyutunda bizleri karşılıyor. Sağ, sol ve arka tarafa baktığınız zaman birden fazla havalandırma çıkışını görebiliyorsunuz. Yapmış olduğum Furmark testinde, P C Mark on veya Geekbench testlerinde, yani dizüstü bilgisayarı maksimum verimlilikte çalıştıran bu testlerde bilgisayar kasasının çok fazla ısınmadığını gördüm. Çünkü bilgisayarın üç tarafında da havalandırma çıkışı olduğu için ısıyı çok hızlı bir şekilde dışarı atabiliyor. Hatta almış olduğum bazı notlar vardı incelemeye girmeden önce. Mesela O C C T testinde işlemcinin maksimum seksen beş dereceye kadar çıktığını gördüm ve ekran kartının da maksimum yetmiş beş dereceye kadar çıktığını gördüm. Bunlar gayet güzel değerler arkadaşlar. Eğer işlemci doksan derecenin üstünde çalışsaydı bir takım problemler teşkil edebilirdi. Çünkü doksan derecenin üstünde çalışan bir işlemci havayı, yani ısıyı dışarıya doğru atamıyor diye biz bunu bilebilirdik. Şimdi baktığımız esnada gerçekten güzel havalandırma çıkışları var. C N C malzemelerle kesilmiş kasanın üzerinde biraz böyle oyuncu agresif detaylarını görebilmek mümkün. Güç butonumuz Casper Excalibur'un kendi logosuyla uyumlu. Klavye tarafında ise R G B klavyeyi görebiliyoruz ve burada Excalibur Kontrol Yönetimi adlı program üzerinden buradaki klavyeyi de özelleştirebiliyorsunuz. Makro tuşu da atayabiliyorsunuz veya bilgisayarınızın Verimlilik mi yoksa en iyi performansta mı çalışsın gibi seçenekleri de yine bu uygulama üzerinden yön verebiliyorsunuz. Bilgisayarımızın giriş ve çıkışlarına baktığımız zaman üç adet tip A U S B üç nokta iki Gen bir bağlantısını görebiliyoruz. Ayrıca bu portlar yüz watt'a kadar şarj desteği de sunuyor. Bir adet Type-C girişimiz var. Yine U S B üç nokta iki Gen iki destekli. Bu arada hibrit modda çalışırsanız bu bilgisayar üç farklı monitöre kadar destek sunabiliyor. Ayrıca bir nokta dört DisplayPort girişini de yine bu Type-C üzerinden sağlayabiliyorsunuz. Bir adet H D M I iki nokta bir girişimiz var. Ayrıca interneti daha hızlı kullanmak istiyorum diyenler için R J kırk beş Ethernet portu da bulunuyor ve son olarak hem hoparlör hem de mikrofon olarak kullanabileceğiniz üç buçuk milimlik jack girişi de yine bu dizüstü bilgisayar bizlere sunmuş durumda. Şimdi bu dizüstü bilgisayarı satın almaya karar verirseniz Casper'ın internet sitesinde özelleştirilebilir bir alan da var arkadaşlar. Benim kullandığım modelde on dördüncü nesil Intel Core i dokuz on dört bin dokuz yüz H X işlemcisi bulunuyor. Tamamen dizüstü bilgisayar için üretilmiş otuz iki thread'lik bir yapıya, sekiz adet performans çekirdeğine ve on altı adet verimlilik çekirdeğiyle çalışan bir işlemci. Ancak siz dilerseniz bu dizüstü bilgisayarın ekran kartını özelleştirebilir, S S D'sini veya işlemcisini özelleştirerek daha farklı konfigürasyonlarla satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Benim kullandığım modelde R T X beş bin seksen var. Siz dilerseniz beş bin doksan veya beş bin yetmiş Ti'yi de tercih edebilirsiniz. Yapacağım bütün testler ekranda gördüğünüz bu işlemci ve bu ekran kartıyla yapılacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi tasarım konusu beni mutlu eden detaylar arasında, ancak böyle bir tık ağır bir bilgisayar olduğunu belirtmem gerekiyor. Çünkü içerisindeki donanımlar gerçekten en üst seviyeyle tasarlanmış ve optimize edilmiş durumda. Tam iki buçuk kilogram ağırlığında bir bilgisayardan bahsediyoruz ve bununla birlikte yirmi yedi milim kalınlığında bir bilgisayar burada bizlerin karşısına çıkıyor. Şimdi devam edelim. Burada görmüş olduğunuz ekran on altı inç boyutunda arkadaşlar. Ekranın ne kadar çözünürlüğe sahip olduğunu sizler için ekrana yazıyorum. Bilgisayarımızda altmış dört gigabayt bir RAM var. Bu RAM modülü D D R beş ve beş bin altı yüz megahertz hızında çalışabiliyor. iki terabaytlık bir S S D'miz var. Tahmin edersiniz ki P C I Express dört nokta sıfırı destekliyor. Okuma hızında beş bin, yazma hızında ise dört bin iki yüz megabayt bölü saniye. Ayrıca bu ekran üç yüz hertzlik tazeleme hızıyla birlikte geliyor. Yani bir oyundan üç yüz F P S aldığınızı varsayarsak ve ekranın da üç yüz hertz olduğunu düşünürsek inanılmaz akıcı, keyifli bir ekranla karşılaşabiliyorsunuz. Bir önceki modelde iki yüz elli nitlik parlaklık söz konusuydu. Ancak G dokuz yüz yirmi modelinde beş yüz nitlik parlaklık söz konusu ve güneş ışığında bile bu dizüstü bilgisayarı kullanmaya karar verirseniz öyle çok fazla gözünüz yorulmuyor ve içerikleri tam anlamıyla görüntüleyebiliyorsunuz. Bununla birlikte ekran Quad H D çözünürlüğe sahip, L C D bir panel ve D C I P üç renk gamutunun yüzde yüzünü destekliyor. Eğer Ray Tracing destekli oyunlarda Ray Tracing desteğini açarsanız, bu arada G-Sync ve FreeSync desteği de var. Eğer bu ayarlar aktif iken mesela Cyberpunk'tan örnek verelim. Görmüş olduğunuz gibi yollara vuran Işığın veya arabalardaki o parlama efektlerinin ne kadar hoş gözüktüğünü görebilirsiniz arkadaşlar. O halde sözü daha fazla uzatmayalım, biraz testlerle başlayalım. Çünkü yapmış olduğum belli başlı testler vardı. İlk olarak gelin oyunlarla başlayalım. Siz bu sırada oyun detaylarını izlerken, hani nasıl bir akıcılık olduğunu izlerken ben de sizlere F P S değerlerini anlatacağım. Bu arada bütün oyunlar yüksek ayarlarda oynandı arkadaşlar. Ultra değil, onun bir tık altı olan yüksek ayarlar, haberiniz olsun. God of War'la başlıyoruz arkadaşlar. Ortalama yüz otuz yüz kırk F P S aralığında bu oyunu yüksek ayarlarda oynayabiliyorsunuz. Çok fazla oynadığımız C S iki yani Counter Strike ikide ise yüz kırk F P S'i görebildik. Bazı yerlerde yüz altmış yüz yetmiş F P S'e çıkıyor ama benim size söylediğim rakamlar ortalama F P S değerleri. Cyberpunk'a girdiğimiz esnada yüksek değerlerde Ray Tracing, D L S S'in açık olduğu anlarda kırk elli F P S arasında bu oyunla F P S değerimizi tamamlıyoruz. Son oyunumuz Spider-Man Miles and Morales arkadaşlar. Burada da yüz otuz yüz kırk F P S aralığında değerleri görebilmeyi başardık. Şimdi geçelim sentetik testler tarafına. Ekran kartımız R T X beş bin seksen arkadaşlar. Eğer teknik özelliklerini bilmiyorsanız tam olarak bu kısma yazıyorum. on altı gigabaytlık G D D R yedi bellek özelliklerine sahip bir ekran kartından bahsediyorum. Gerçekten çok güçlü bir ekran kartı. İlk olarak O C C T testiyle başlayalım arkadaşlar. Bu test genellikle işlemci, batarya, ekran bileşenleri, donanım, bellek, yani bilgisayardaki tüm donanımları en yüksek verimlilikte çalıştıran bir program, bir yazılım diyebiliriz. Burada işlemcimiz maksimum seksen beş dereceyi görmüş durumda. doksan dereceye çıkmaması bizleri mutlu eden bir detay. Ekran kartımız ise altmış beş ila yetmiş beş derece arasında bir sıcaklık performansı gösterdi. Tabii ki de ekran kartını çok daha iyi bir şekilde zorlamak istersek hangi testi kullanıyoruz? Furmark. Furmark testinde ise bu bilgisayar seksen derecenin üstüne çıkmadı arkadaşlar. Detaylar kısmında sizlere izlettim. Okuma yazma hızı testini merak edenler için ekranlarınıza getiriyorum. İnternet sitesinde yazan okuma yazma verilerine çok yakın bir şekilde bir değer sunabildi. Geekbench altı ekran kartı testinde dizüstü bilgisayarımız yüz yetmiş altı binden fazla puan almayı başardı. Burada tabii ki de bir tık daha fazla olabilirdi. Ayrıca ben G dokuz yüz yirmi modelinin tüm bileşenlerini hem batarya konusunda Windows kısmında hem Nvidia hem de ekran kartı ve işlemciyi en iyi performansa göre ayarladım. Tekli ve çoklu çekirdeğe baktığımız esnada tekli çekirdekte iki bin dokuz yüz on yedi, çoklu performansta ise on yedi bin yüz on altı puan aldı ve son olarak ekranlarınıza Cinebench R yirmi üç testini de bırakıyorum sevgili dostlar. Bu testleri yapmamızın en büyük amacı bilgisayarı tam anlamıyla zorlamak ve sizin elinizde olan bilgisayarlarla kıyaslamayı en doğru şekilde sizlere sunabilmek. Diyelim ki elinizde bir önceki model Excalibur var. Bu dizüstü bilgisayarlar arasındaki farkı merak ediyorsunuz. İşte iki skoru yan yana getirip buradaki performans farkına yakından bakabilirsiniz. Bu arada G dokuz yüz yirminin içerisinde M U X dediğimiz bir teknoloji var. Bu ne demek? Şimdi R T X beş bin seksen bizim ekran kartımız. Bir de içerisinde Dahili bir ekran kartı bulunuyor. Sistem şunu diyor. Eğer bu bilgisayarda çok fazla zorlu işlemler yapmıyorsan, çok fazla grafikleri yoğun olan oyunlar oynamıyorsan, eğer ofis programlarını kullanıyorsan verimlilik çekirdeğiyle çalışman gerekiyor. Yani sisteme fazla yük bindirmiyor. Ancak siz zorlu işlemler yaparsanız, oyunlar oynarsanız dizüstü bilgisayarımız direkt olarak R T X beş bin seksenden gücünü alıyor ve bu şekilde bilgisayar kendini optimize etmiş oluyor. İşlem tarafında da aynı şey var arkadaşlar. on altı adet verimlilik çekirdeği ve sekiz adet de performans çekirdeği bulunuyor. Eğer siz oyun oynarsanız performans çekirdekleri devreye giriyor. Oyun oynamıyorsanız, günlük hayatta takılıyorsanız on altı adet verimlilik çekirdeği sizlere kat ve kat yetiyor. Tabii anlattığım bu bütün özellikler ve donanım bileşenlerinin yanına ek olarak en önemli ve aslında en kritik noktayı en sona bıraktım arkadaşlar. O da bu bilgisayarın içerisinde iki adet on iki wattlık çift turbo fan var. Bu ne demek oluyor? Hemen gösteriyorum. Bakın bilgisayarın alt tarafında sağ ve sol arka tarafında olduğu gibi alt tarafında da soğutma havalandırma blokları gerçekten çok fazla. Çünkü burada çalışan çift turbo fan direkt olarak havayı sağ, sol ve orta kısımdan atarken buradaki fanlar da bilgisayarın soğumasına inanılmaz derecede yardımcı oluyor. Peki bu ne anlama geliyor? Oynamış olduğunuz oyunlarda sabit bir kare hızı alabiliyorsunuz. Yani C S ikiye girdiğiniz esnada F P S'iniz bir anda yüz kırk iken bir anda elliye veya altmışa düşmüyor. Sabit bir şekilde akıcı oyun deneyimi yaşıyorsunuz. Ben gerçekten Excalibur'un soğutma performansını çok beğendim arkadaşlar. O nedenle istediğiniz her oyunu rahatlıkla bu dizüstü bilgisayarda oynayabilirsiniz. Şimdi söz sırası sizde. Eğer bu dizüstü bilgisayar hakkında fikirleriniz veya soru işaretiniz varsa bunu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Açıklamalar kısmına satın alabilmeniz için bir linki de bırakıyor olacağım. Bu videoya desteklerinden dolayı da Casper ekibine teşekkür ediyorum ve bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda görüşürüz.